Baba, anam sen de boş durma. Tesbih çek, dua et, sevaplarını arttır. Öteki tarafa gitmek için ara. Geri sayım başladı. Sevapsız gelme öbür tarafa. Tanımam baba, tanımam seni ha.
Hadi oradan numaracı seni.
Ya
Gördün tünelin ucunu, hemen Zekeriya beyaz kesildin başıma. Yemezler kızım, yemezler.
tübe tübe. Ben öteden beri anam bilirsin dini bütün bir kadınım ha.
İyi günler. Pardon Pembeciğim, bir ölçü alıp gidecektim.
Anam ne oluyor anam, neyin ölçüsünü alıyorsunuz?
Boy bir yetmiş beş.
Evet. Bir yetmiş beş.
En yetmiş yaz Ferhat'cığım.
Anam ne oluyor?
Yazdım abi.
Ne oluyor? Ne yapacaksınız benim ölçülerimi?
Bir şey değil Pembeciğim. Muhtarlık olarak toplu gömme törenleri yapacağız da herkesin tabutunun ölçüsünü alırız. Ondan lazım yani ya.
Tabutun ölçüsü mü dedin?
Nasıl olsa bu kimyasal hepimizi öldürecek Pembeciğim. Hep birlikte gömülelim dedik.
Kız ana, doktorun söylediğine göre çok yaşamazmışız be.
Ha? Anam ciddi mi diyorsunuz?
Ee,
Aa ciddi Pembe abla. Ya üç vakte kadar nalları dikip eşek cennetini boylayacakmışız ha.
Demeyin be.
Çok fazla konuşma Pembeciğim. Kendini yorma ne olur. Zaten şunun şurasında birkaç günümüz kaldı.
Allah'ım.
Doğru dersin. Sevaplarımı arttırayım be. Şol cennetin ırmakları akar anam Allah. Deyu deyu. Yaz canım yaz, sevap yaz.
Ya kız ana, bir şey söyleyeceğim sana ya.
Ha. Söyle canım.
Kız ana, madem öleceğiz, ben derim ki bari gözü açık gitmeyelim öteki tarafa.
Ha.
Şu hayattaki son dileğimi gerçekleştirmeme müsaade etsen ya.
Son dileği gerçekleştirmek çok büyük sevapmış Pembe.
Yalan. Öyle mi anam? Ne, nedir anam son dileğin?
Ben derim ki madem öleceğiz, benim Ferhat'la evlenmeme izin ver.
Ha. Ölçüsü ha.
Hadi be Pembe abla. Sevenler birbirine kavuşsun be. Kavuşarak ölelim bari ya. Ha?
Ay çok duygusal, bir dayanamayacağım.
Hadi be Fatoş.
Be. Canlarım benim. Evlenin be. Evlenin.
Ay yaşa be ana, ay yaşa be ana.
Yaşa be.
Canım
Pembe ablam
Oh be.
anam benim bak.
bir tanesin be.
Büyük sevaba girdim be abla.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim.
Ya Pembe.
Do canım.
Hazır onlar evleniyor. Biz de evlensek ya. Bir sevaba daha girmiş olursun ha.
Doğru der. Doğru der. Yarından tezi yok ana, biz de evlenelim, çiftelik olsun.
Oh be aslan pembişim benim.
Nerede sırnaşma be, sırnaşma hemen.
Ah Ferhat.
Anam sıradaki başka evlenmek isteyen yok mu bizden?
Ben varım ama namzet yok, namzet.
Hı, anam sana göre namzeti nerede bulayım ben şimdi? Sevapları yazan melek. Canım görüyorsun değil mi? Herkese isim verdim, büyük sevaptır.
Hı
Yaz. Bu arada da cennetimi garanti altına aldım.
hı. Hı.
Gerçekten aldım. Çıkın anam şu babama bir namzet bulun, sokaktan getirin. Kıyamam sana be.
Muah.
Gel.
Muhtar geldi komiserim.
Hoş geldin muhtar.
Buyurun komiserim, beni emretmişsiniz.
Müjde muhtar müjde. Tetkikler geldi. O bulduğumuz varil zehirli falan değilmiş.
Hı?
Değil miymiş?
Değil miymiş?
Olamaz.
Olamaz.
Ne o? Pek sevinmediniz galiba.
Sevinmedik mi? Sevinmez olur muyuz komiserim?
Ee.
Sevindik tabii.
Ya o kadar sevindik ki sevinçten nasıl tepki vereceğimizi şaşırdık ya.
Zaten varilde de yani asfalt zifti varmış. Yüzünüzdeki noktalar da Hüsnü'nün düğünündeki bozuk etten olmuş.
Öyle mi?
Birkaç güne kalmaz geçermiş.
Hayırlısı olsun.
Sen muhtar olarak herkese söyle, hemen karantinayı kaldırsınlar.
Tamam komiserim.
Hadi bakalım, şimdi gidebilirsiniz. Buyurun.
Hoşça kalın komiserim.
Muharrem.
Hı hı hı.
Hiçbir şeyi ellemiyorsun, hiç kimseye bir şey demiyorsun.
Nasıl yaparım beter? Karantinayı kaldırtmam lazım.
Kaldıracaksın tabii de biraz rötarlı kaldıracaksın. Yarın şu düğünleri yapalım, ondan sonra kaldırırsın, tamam mı?
İyi, tamam bari.
Yaşa.
Yaşa be enişte be. Harikasın be.
Dur oğlum, ne yapıyorsun? Ne oldu?
Ama yine sakatladı belini be.
Aman be kardeşim, hadi yürü yürü.
Günaydın nene.
Günaydın torunum.
Ah.
Herkese günaydın.
Günaydın hala.
Günaydın.
<laughs> Aa, hala, yüzündeki noktalar gitmiş.
He, gitti. Seninkileri de gitti. Çok şükür kurtulduk be.
Ne?
<laughs>
Benimkiler de mi gitti?
He.
Aa, nene, seninkiler de gitmiş.
Hmm.
Aliş! Aliş! Çabuk aynayı getir Aliş!
Ne oluyor ya?
Aliş!
Aa.
Getir şunu ya. Getir ya. Herkesin suratındaki noktalar gitmiş ya.
Torunum iyileştik işte, sevineceğin yerde üzülürsün.
Ya şimdi mi nene, iyileşmenin zamanı mı ya? Tam evleneceği gün insan iyileşir mi ya? Ne yapacağız şimdi ya?
Ah.
Allah'ım yandık, yandık, Allah'ım yandık. Ne yapacağız şimdi ya?
Kız ne yandık? Ya ne oluyor ya?
Ya Fatoş ya. Ha, Beter, Beter gel gel.
Aa.
Beter, Beter, Beter yandık ya.
Yavaş.
Durun be!
Yavaş be.
Bütün foyamız meydana çıkacak ya. Beter.
Ya.
Ne foyası ya?
Bana bak, siz bir şey çeviriyorsunuz ama dur bakalım.
Sorma. Tam da iyileşecek günü bulduk ya.
Allah'ım ya.
Pembe sizi gördün mü böyle?
Aa!
Ya ne?
Hayır görmedi ya. Daha uyuyor zaten ya.
Sultan!
Ay.
Sultan! Sultan! Beter! Abi!
Abi?
Abi mahvolduk ya. Mahvolduk. Evlilik planlarımız suya düştü ya.
Ya of.
Bir dakika, bir dakika.
Heh, yine aklına bir şey geldi değil mi?
Yaşa. Bu kırmızı noktaları boyayla yapsak, şöyle suratımızı yine hastaymışız gibi boyasak olmaz mı?
Yok be abi, olur mu hiç ya?
Niye olmasın kardeşim? Pembenin de suratını boyarız, herkesin suratını boyarız.
Ne?
Ya kusura bakmayın ama bu plan bana hiç mantıklı gelmiyor ha.
Ya başka çaremiz mi var Ferhat ya? Ya mecburuz yapmaya.
Tabii ya.
Yoksa evlenmek mi istemiyorsun ya?
Ha?
İyi, yapalım bari, tamam.
Yaşa. <laughs>
Selim bak bunlar aramızda kalacak. Kimseye söylemeyeceksin tamam mı?
Selim, sakın ha.
Sakın!
Tamam.
Sakın.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş. Oh, çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Şimdi gidin su vanalarını kesin. Pembe uyandığında yüzünü falan yıkayamasın.
Tamam abi. Vana nerede?
Dur be. İçeride hadi yürüyün, yürüyün.
Hadi hadi.
Oh oh.
Oh, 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 oh. Pembe ablam.
Canım.
<laughs> Ya çok teşekkür ederiz be.
Ay canım.
Vallahi sayende öteki tarafa gözüm açık gitmeyeceğim ha.
Yani Pembeciğim bu son dileklerimizi de yerine getirdin ya. Çok sevaba girdin. Çok.
Öyle değil mi canım? Girdim valla sevaba girdim ha.
Eyvah.
Anam niye eyvah dedi, ne oldu?
Yağmur yağarsa düğünü içeri taşımak zorunda kalırız Pembeciğim.
Allah, ne olur yağmur yağmasın ya, ne olur yağmur
O yüzden yani. Yanlış anlama. Abi hadi hemen nikah.
Tamam.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Acele ne be, biraz kurtlarımızı dökelim, oynayalım anam ha.
Kızım saçmalama ya, hemen kıyalım nikah.
Sultan. Hadi Pembe, hadi.
Ya zaten şurada ne kadar
Önce bizim nikah abi, önce bizim
Tamam tamam tamam.
yaşayacağımızı bilelim hadi.
Hadi Pembeciğim.
Ee, otur bakayım, otur. Ee.
Başla abi nikah hadi. Hadi çabuk abi.
Bu çiftler evlenmek için belediyemize başvuruyor.
Allah'ım yarabbim.
Geç baba oraları geç.
Aman bırakın, ne oldu acelenizle, bırakın adamı adam gibi kıysın nikahını be.
Allah. Allah! Ya bu ne ya? Şansımıza bak ya.
Anam suratınızdaki lekeler akıyor be.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor anam?
Kız ana, belki de yağmur iyi gelmiştir ya.
Saçmalamayın be, hiç yağmur iyi gelir miymiş Sana.
Kız ana vallahi yağmur iyi gelmiştir ya, değil mi? Ha?
Saçmalama kız, nasıl geliyor yağmur sana?
Pembe.
Ne var?
Abla.
Ne var Ethem?
Karakoldan geliriz Pembe.
Ee?
O varil zehirli değilmiş. Asfalt simti varmış içinde.
O kırmızı lekeler de üstüne düğünde yediğimiz etten olmuş abla.
Abla aslında bu boyalar yok olmuştu. Beter yüzümüzü boyadı. Evlilik olana kadar Pembe ablaya çaktırmayın dedi.
Öyle mi dersin?
Öyle
abla. Abla.
Bunlar nerede onlar?
İşte burada abla, burada.
Orada abla.
Ben şimdi
İşte.
Yakala
Yakalayayım be abi. Vur be abla. Vur be abla.